Hoş geldiniz, merhabalar. Y G S This is the Police'e devam edelim. Merhaba Sona. Merhaba Mole. Ona devam yapalım. Ne yapalım şimdi biz? Tamam, günümüzü bitirelim. Kaydediyor. Altıncı gün. Golden Bird ne yazıyor? Thomas Blaine. Psikiyatri gitmiş. Freeburg Tribune yazıyor. Şizofrenmiş. Thomas Blaine. Hmm. Başbakan Rogers. Copman diyor, bir şey diyor. Ben aldığımız çalıştım bu galiba bir yükleme şeysi. Yüklerken Yıldız.
Mister Boyd, there is a man here He left you this.
Miss Body.
Man? What You know more than
Bir adam gelmiş bilmiyorum diyor. Ne adamı?
I don't know. I've never seen him before. I asked him his name, but he just ignored me.
Hiç görmedi benimden diyor.
He was talking on a big one of those portable
İsmini sordum, hiç cevap vermedi diyor. Bir büyük telefondan konuştu diyor.
I
Taşıyan telefonlardan.
See
Tamam bakalım diyor ona. Mektup gelmiş, fotoğraf. Oh, adam kaçarken.
Of course, they could have shot them the second they took the photo, but I didn't think his family were all.
Belki öldürmüş de olabilirler diyor. Fotoğraftan sonra.
Either way, the message was not that they got out. It meant that I was in. My servitude to the Mafia had begun. I'd only been in my new position five seconds, and I already knew why Kendrick called it a contract.
Hmm.
You sound doomed if you call it what it is. A curse.
Mafya işi başladı diyor.
Boy.
Boyd. Günaydın Jack.
You just to see
Benim mesajımı aldın mısınız galiba? Kimden konuşuyorum? O, özür dilerim.
Some people don't recognize my voice, but I assure you, if I was you'd have no trouble recognizing me.
Unutuyorum, bazıları benim isimden tanıyor da, sesimden.
I your family, even better than the wife can betray you.
Ee, karşında oturursam beni tanırsın diyor.
No man is immune.
I don't talk to people who don't tell me their name. Jack.
İnsandan konuşmuyorum, birisi benimle konuşursa ismini söylemezse.
Your age is twelve years. Yes, we both are.
Çok yaşlısınız diyor, çocuk gibi olmayın diyor.
Friendship becomes rare and all the more precious.
Tanıdık insandan kaçma geçin.
We must work with new people and find out new names. So let us formally meet.
Tabii ki beraber çalışmamız lazım.
Hello, Jack Boyd. I'm Christopher Sand.
Christopher Sand.
Mister Sand.
Wunderbar.
What is it you do?
Tabii ki mister Sand.
Oh, you'll soon find out all about that. Well, you recognize
Çok çıkaracağız diyor. Çok bulacağız.
I expect. A simple policeman alone, Don't turn your phone. Stop.
Normal polisiniz diyor, değilsiniz diye hep telefonunuz açık olsun diyor. mister Sand. Mafya işine karıştık.
Eight in ten has been my go-to ever since my first day on the job.
Sek-, ondan sekiz.
Gotta let my colleagues touch up what they need to, two out of ten times, so that they'll help me with the remaining eight.
Hmm.
eighty out of a hundred, eight hundred out of a thousand. I'm proud of those statistics. It's not so bad for right?
Ne diyor bu ya?
But now I just officially became a mafia employee.
Mafya işçisi oldum diyor. Mafyanın işçisi.
Supposed to be fearing for my life, the lives of my wife and children.
altı iki.
The only thing I can think, what's gonna happen to eight in ten?
Anlamadım. Tamam, günümüz trofe kazandık. Um, Kochi, Yance, Purdy Price, Hater, <laughs> Tsubaki, hmm. David, Neil Armstrong burada yine. Hmm, Price, Taylan yoruldu. Dorito, sen ne yaptın bütün gün ya? Senin yorulmam mı lazım? Tamam, günümüz başlayalım. Müzik en öndeki seçelim. Günü altımız işte. Hemen yükle. Yüklesi kadar bakalım. Ne diyor bu? Hep siyahlar yapmamız lazım diyor ya. Ben de yapmadım. Söz verdik diyor. Polis olmadan önce. Hep şehrin merkezine hep yardım edeceğimiz diye. Sen bize yalan söylersen sözünü veya etmezsen bizi sözünü kıracağız diyor. Ama neden sen zaten? Bir tane polis alabilirim işçi olarak. Elias falan. Jonathan Holt. Onun için bir tane daha bundan alalım. Ah. Bir katalım. Tamam. Tamam. Ne oldu burada? Oh, daha çok para aldık. Para ne yapacağını bilmiyorum ben de bize. Bakalım burada. Dört gün sonra bir şey yapabilirim. Ha, ne oldu?
İki gün sonra atmam lazım. Neden? Atmayacağım. Atmayacağım. Birisini öldürmek istemişler burada. Genç işçi, fabrikada çalışan patrondan veya kavga çıkmış. Ee, bakın içine pişen çikolatanın içine kattırmaya çalışmış. Ama işçi galiba patron atmak istemiş. O zaman bizim bunu yollayalım. Austin ve Haydar. Gelin siz oraya. Neden işçileri atmadım? İşçileri atmasam? Ha, bakalım. İşçileri atmasam ne olacağını bakalım. Ee, ne oldu? Oh. Şimdi Arkifi yollarsa ne oluyor? Tamam, sen devam çalış orada. Arkif'te. Aa, bak arşiv yollamam lazım. Orada devam çalışsın diye. Tamam. Öyle bırakalım. Polis arabamız oradan dolanıp geliyor. Haydar'ın Austin'in ne yaptığını bilmiyorum. Bakalım. Kaçmış. Ama işçinse nerede oturduğunu bilebilirsin kesinlikle. Ama ne yapalım? Ne olmuş bu da? Araba çalınmış. Park plat park yerine bakan adam Dylan Burns. Genç. Birisi arabanın arasını geziyormuş. Bir açık kapılı araba varmış diyor. Aslında hemen gitmen lazımdı Dylan Burns. O çocuğu tutmak için. Um, onlar gidisi kadar bir tane açık araba görmüş. Girmiş. Saniye sonra basıp kaçmış. Ee, şehir merkezinin içine girmiş. Kaçırmış. O zaman ne yapalım? Bizim Koch, Birdie, Bayan Groves ve Price bizim kavgacımızla yollayalım ona. Hemen araştırın. Ama üçlü bir araba biniyor tabii ki. Çünkü yeşilciyiz. Bazen çok harcamak istemiyoruz. Oh, Haydar'la Austin gelmiş. Bakalım bugün çok bir şey yok ha. Oo.
Tamam. Kaçarken önünden geçin. Yolu kapatın diyor. Yok. Önden basın diyor ve tutmaya çalışın diyor. Çalınmış arabaya gidin diyor ve tabancaları atın diyor. Atalım. Tamam, tuttuk. Çünkü benim iki tane kişi maalesef bir yardım ettiğimiz hırsızından vuruldu. Ondan şimdi hepimiz biz de vuracağız. Aa, bir ağlayan çocuk aramış. Aa, beni bırakmayacaklar dedi. Tutmuşlar işte ona. Ondan biz ne yapalım? En iyi polislerimizi yollayalım. Haydar sen de. Austin sen de git. Devam. Şimdi maalesef hepsini yolladım. Maalesef, maalesef. Şimdi işçimiz kalmaz biz. Yok, onlar geri geliyor şimdi zaten. O aşağıdan da galiba geri geliyor. Evet. Tam vardı onlar orayı. Kazino. Hırsızlık. Kazinoda müşteri telefon gelmiş. Bir işçi var ya. Cüzdanları çalmış diyor. Hmm, Thousand, binlerce dolarlar ve kredi kartları çalmış diyor. Ee, bodyguardlar bizi dışarı kapıcılar işte dışarı atmış diyor. Belki bizim öbür kapıcı orada çalışıyordur. Tutmuşlar dışarı attın, siz alkoliksiniz diyor. Çok içmişsiniz diyor. Ondan ona destek yapalım bizim kavgacımızdan ve Purdy. Bak up bakalım. Aa, Joseph Loris, o kızın annesi oyuncak yerini yollamak istemiyormuş yemeğini yemeden önce. Yanlış alarmış. Oh. Jack. Ee, bir manyak kişiden parasını ödemiyormuş. Aa, bu G-Cent, bu mafya şeysi. Hmm.
Aa, mafya işini mi kaçacağız şimdi? Birisi parasını ödemiyormuş işte. Polis onu kuracakmış diyor. Bizim de G-Cent arıyor işte. O da diyor polis yolla baksın etrafta polis dikiliyor diye. Mafya işini kaçıralım mı karışmayalım mı? Ah. Yollayalım yollayalım. Ya yollayalım ya. Bakalım ne olacak bu başka. Geri gitti işçilerimiz. Ah. Müzik. Bunu dinleyelim. Tamam tamam. Şimdi günümüz bitiyor, az kaldı. Aa, up. Kemik lan şimdi o hassas aslında. O müşteri mi yoksa işçi mi? Ha, ne yapalım işte. Bakalım bu ne bulmuşlar? Aa, bu öldüymüş galiba. Sokalım, bunu sokalım. Tamam. Hop. Oh. Şey, Max'in içinde. Kamyon görmüş. Durdurmuş. Kartı gösterin demiş. Kart çıkarmış gibi yapmış ama onun yerine taban çıkarmış ve vurmuş. Tamam, o zaman yeni polislerimizi yollayalım. Buna gitsin. Böyle bakalım biz. Bunu da açalım. Gibi atalım. Return. Tamam. Saat yirmi bir. Bugün uzun mu olacak dedi bize. Aha. Bakalım polisler. Arkasından tutmuşlar. Hani arkasından gelmişler. Um, tekerlerini atın diyor. Ya da sesli sesli söyleyin diyor o mikrofondan durun diye. Ya da arabaya kenar itin diyor. Tamam, tüfek tabanca atalım. Evet, tekerlerini attık. Ee, Tamam, arabanın hemen giderken tekerlerini patlattığımız için bir camın içine girmiş. İşte bir shop'un oraya yazıyor, görüyorsunuz. Ee, bir kadın çıkmış, bayan çıkmış o arabadan. Hemen tabancasını çıkarmış ve orada satıcının kafasını tutuyor. Tam oraya yazıyor, hemen adamı bırakın diyor. O işte o eşyalı adam var, üstüne atın diyor. Ya da hemen kafasından vurun diyor. Aa. <laughs> Atalım mı, almayalım mı? Ama polisten atalım ya. Aa. Aa. Öyle oluyormuş yani. Başka bir şey yok. Güzel. Günümüz on iki varıyor. Gece, gece. Herkes geldi. Bakalım ne oldu? Oh, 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 oh. Aa, aa, neresi orası? Tabancayla adamın üstüne atmış diyor. Ya da değneğinden. Ama bayan tabancasını nereden çıkaracak? Çantası oradayken. Aa, ama olabilir. Onu yapalım. Bunlar nasıldı? Çantasını alıyor. Ne yapıyor? Acıdı diyor. Hmm. Aa, bu devamı okuyabiliyormuşum. Bu gören. Aa, çantasını gelmiş, almış, kaçmış. Bir erkek mi bayan olduğu için bakmak istemiş. Ama yakalayamamış burada. Yüzünü görmemiş diyor. Aa, ceketi varmış. Başka belki takılıyormuş orada.
Hmm, belki değilmiş diyor. Bir sakallı keltoş kel olan sakallı Japonya'da Çin'di diyor. Aa, hmm. Bir şeysi yokmuş. O zaman bu ama ceketi vardı diyor öbürsü. Bunu katalım. Bunu katalım. Bunu katalım. Tamam. Bu ne var? O zaman biz o yukarıdakilerini okuyalım. Up, bu da. Um, tut, bu ne diyor? Normal tabancını attı diyor. Bu da makine tabancından. Bu ne diyor? Normal tabancına sessiz attı diyor. Hak etti diyor öldüğüne. Maşallah. O bir şey duymamış, görmemiş. Hmm. Bu da eczaneye gidiyormuş. Oh. Eczaneye gidiyormuş. Orada kimin alalım şimdi? Tamam, o zaman bunu katalım. Bunu katalım ve buna. Tamam. Ne diyor bu? Dete Dedektifler. Dedektif. Mauser. Onu katalım. Eksi arasın. Tamam, günümüz devam ediyor. on iki geçti. Bakalım saat kaç kadar işimiz var ya. Günümüzü bitirelim mi, bitirmeyelim mi? Hadi bitirelim. Tamam. Günümüzü bitirdik. Hiçbir tanesi ölmedi. Çok kişi yakaladık. Ondan daha fotoğraflar yaptık dedektiflerimizden. Ondan diyorum. Şimdi buna partı bitirelim. İyi günler, iyi geceler. Görüşürüz.